Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdiki H T elli yedi bir günde yüz T L ile ne kadar kazanacağız e, videosuna yine hoş geldiniz. Biraz önce e, Bologna maçına bir önceki videomda paylaştık. yüz T L ile başladık iki sıfır beş orandan ve e, iki yüz beş T L kazandık. Şimdi burada arkadaşlar dakika yirmi beşte Lugano maçı var. E, maçımız ilk yarı bir bitecek. dört otuz oranı var arkadaşlar şu an. Biz de bu dört otuz oranı alacağız. iki yüz T L ile başladık. iki yüz beş T L kasamız oldu. Şimdi şu an dakika yirmi beş. Ben biraz daha oran yükselsin diye bekliyorum. Dakika otuz gibi bahis alacağım. Ee, videoyu fazla uzatmayacağım. O yüzden kesik kesik olacak. Sadece dakika ilerlesin diye siz de fazla videoyu izlemeyin ve sıkılmayın diye arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar WhatsApp iletişim attım. sıfır beş yüz elli iki sıfır yirmi yedi kırk bir yetmiş sekizdir. Videoları kendiniz güzelce izleyip bir günde ne kadar minimum arkadaşlar. Yani şu an örnek verip yüz yerine bin T L ile başlasaydık biz şu an durumu olmayan e, minimum bir kişi üzerinden dedik ki en fazla oynayabileceği ya da en minimum oynayabileceği yüz T L olsun. yüz T L ile başlayalım, oynayalım. Şimdi Lugano'da arkadaşlar ilk yarı bir gol daha olacak. İlk yarı bir golü şu an bir nokta seksen oranı var. Şimdi bu bir nokta seksen oranı biz iki ve üzerine bekleyeceğiz. Ama ki lakin birinci yarı sonucu arkadaşlar dört nokta otuz oranı var. Ee, bunu ilk yarı bir olarak hemen kazandığımız yüz beş T L, e, iki yüz beş T L'den buna yüz T L yine ilk yarı bir bahsini alacağız. Tamam mı arkadaşlar? İlk yarı bir bahsini aldık arkadaşlar. Şimdi bültene gidip şu bir seksen oranın iki ve üzeri olmasını bekleyeceğiz. Şu an bir nokta seksen oranı var arkadaşlar. Biz de bekleyelim. Şu an Lugano ilk yarı bir aldık. Ee, sağ sola maçımız bitti.
Lugano maçını ilk yarı bir gol daha alacağız arkadaşlar. Çünkü ilk yarı bir ya da ilk yarı iki olması gerekiyor. H T elli yedi şikemize göre yüzde yüz şekilde ilk yarı bir ya da iki, yüzde doksan dokuz olarak da ilk yarı bir yenmesi gerekiyor arkadaşlar. Onun dışında yeni maçlar başlamış. Hemen onlara da bahis yapacağız arkadaşlar. Burada hemen bahis yapmamız için şu bir seksen oranı iki oran olmasını bekliyoruz. Hemen iki oran olursa buradan biz de katlayacağız arkadaşlar. Hem ilk yere kazandığımız iki yüz T L arkadaşlar. İlk yere birine bastık. dört otuz orandan. Bu da dört yüz otuz T L yapar. Ve ilk yere üç gole de yüz T L oynadığımızda iki orandan iki yüz T L kazanmış oluyoruz. Bu da toplam tutarı altı yüz kırk altı yüz otuz T L civarı yapıyor arkadaşlar. Kazandığımız altı yüz otuz T L ile de hemen buradaki gördüğünüz canlı maçlara bahis yapıp hemen canlıdan sadece ilk yarı arkadaşlar ya da dakika seksen ve seksen beşten sonraki maçları oynuyoruz ki hemen anında gol geldikten sonra yani hiç doksan dakika beklemeye gerek yok yani arkadaşlar. doksan dakika kim bekleyecek de biz doksan dakikada yirmi tane maça bahis yapıp kazanç hesaba geçmiş bile oluyor yani arkadaşlar. doksan dakika çok uzun bir süre. Evet, kazandınız. Ee, Bologna maçını verdik arkadaşlar. üç buçuk üstten ve dört beş golden kasa grubunda paylaştık. Banko olarak bir gol iptal oldu. beş gol olmak zorunda. İptal olan gol ile üç bir skor ile toplam beş gollü bir skor zaten arkadaşlar. bir doksan yedi oldu arkadaşlar. Hemen iki oran olsun. Yine hemen iki orandan yüz T L'de ona bahis yapacağız. İddialı demek ki yüzde yüz varmış arkadaşlar. Tabi herkesin kafasında bir soru var mı yok mu? Var mı yok mu? Var arkadaşlar. İddiada yüzde yüz her zaman var. İddiada yüzde yüz olmasaydı bahis şirketleri batardı arkadaşlar. Emin olun. Çünkü herkes takımlara bakarak e, şu takım şunu yener, hemen bahisi alırdı. Örnek Bayern Münih Antalya'yı yener. Ama şimdiki şimdi bakıyorsunuz berabere kalıyor.
Örnek dünkü Roma maçı gibi arkadaşlar. Biz ona birden sıfır demiştik ama ikiden sıfır oldu. Yani yirmi orandan. Normalde Roma'nın bu takıma beş sıfır altı sıfır yenmesi lazım. Yani takımlara baktığınızda. Örnek arkadaşlar. Takımlara baktığınızda Roma beş sıfır, altı sıfır ama yirmi orandan ikiden sıfır geliyor. Acayip bir şey. Demek ki top yuvarlak değil arkadaşlar şu an. Her şey bahis şirketleri üzerine kurulu. Evet arkadaşlar, iki sıfır beş oranı ben her zaman severim. Üstüne gerek yok. Her zaman oynadığınız tutarın karına geçebileceğiniz bir şekilde oynarsanız o sizin için yeterli olur. Şimdi Lugano maçında basalım. Hemen arkadaşlar, zaten ilk yarı bitmesine az bir şey var. Evet arkadaşlar, e, video uzamasın diye kestik ve şu an Lugano dakika kırk dört. İlk yarı birine bastık dört otuzdan ve ilk yarı bir buçuk üstüne bastık. Şimdi bu videoyu paylaşmadan e, birazdan Rotterdam maçını alacağız büyük ihtimal. Hemen ilk yarıda inşallah gol olur. Gol olursa bizim için daha zevkli olacak. Şu an kasamız kaç oldu arkadaşlar? yüz T L ile başladık. İki tane maçı bahis aldık. yüz T L ile şu an bakalım ne kadarmış. Evet arkadaşlar, e, ilk maçımız Bologna maçını aldık. yüz T L ile başladık. E, iki sıfır beş oranla iki yüz T L kasa yaptık. iki yüz T L kasayı yüz T L e, buraya bastık. iki yüz T L, iki yüz on beş T L buradan aldık. Ve dört otuzdan arkadaşlar buna bastık. iki yüz on beş T L ile e, toplam dört otuz yaptı bize altı yüz kırk beş T L arkadaşlar. Yaklaşık kaç video? sekiz dakikalık video bu. E, diğeri de beş altı dakikalık video. Yani on beş dakikada yüz T L ile altı yüz otuz T L kazandık. Ee, birazdan devam edeceğiz. Gün içinde dediğim gibi en az elli tane video gelecek arkadaşlar. WhatsApp iletişim hattım sıfır beş yüz elli iki sıfır yirmi yedi kırk bir yetmiş sekizdir. İddiada yüzde yüz her zaman vardır arkadaşlar. Bunu bugün herkes görecek zaten. Ama dediğim gibi arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bakalım bugün yüz T L ile ne kadar kasa yapacağız arkadaşlar.